Ben Murat Muratoğlu, ekonominin karanlık lordu. Sahi kendisinin ricası neydi?
Sizlerden ricam her fırsatta gençlere eski Türkiye'yi anlatmanızdır.
Kırar mıyım ben onu? Gençler toplanın. Araştırdım, anlatıyorum her şeyi. Yıl bin dokuz yüz yetmiş sekiz. O yıl çekilen Kibar Feyzo filmi anlatıyor bize çok şeyi.
Canımı dişime takmışam. Ne iş bulsam çalışayım. Günler geçi, senedin vakti geliyor. Bu insanoğlunda da hiç insaf kalmamış vallahi hekim bey. Üç yüz. Üç yüz.
Hah işte dur orada. Ne iş olsa çalışırım diyor da ne demişti günlük yevmiyesi için?
Üç yüz. Üç yüz.
Günlük üç yüz lira dedi eski Türkiye'de. Hadi gelin hesaplayalım.
Ayda mı? Yok ağam, günde.
Filmin çekildiği bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında ekmeğin kilosu dört lira ve kırk kuruştu. Demek ki her inşaat işçisi altmış sekiz kilogram ekmek alabiliyordu o parasıyla. Bugün ekmeğin iki yüz gramı on beş lira. Yani kilosu yetmiş beş lira. altmış sekiz ekmek aldığına göre günlük yevmiyesiyle çarp yetmiş beş lirayla günde beş bin yüz lira. Aylığa vur, otuz gün çalışsa yüz elli üç bin lira. Oha! Ama haksızlık etmeyelim, yetmiş sekiz yılının sonunda ekmeğe gelen zammı da hesaplayalım. Ekmeğin kilosu altı liraya kadar çıkmıştı o yıl. O zaman bile ne iş olsa yaparım abi maaşı yüz on iki bin liraya denk geliyordu. Yani film orada, matematik burada, ekmek masada. Buyurun hesaplasın inanmayan varsa. Ama hesap demişken size ucuza bir sosyal aktivite önereceğim. Öncesinde İnsanlarla sosyalleşirken kendinizi geliştireceksiniz. Mesela birine hadi buluşalım, ne yapalım, iki kahve içelim diyorsun ya. Gidiyorsun o meşhur kahveciye. İki orta white chocolate mocha. Hop dört yüz on lira. Ama ben size kahve lezzetinde İngilizce muhabbet öneriyorum. Hem de çok daha ucuza. Hani şu adamların Black Friday dedikleri kara cuma var ya. Onu başlatmışlar, deli indirim yapmışlar. on iki aylık aboneliklerde yüzde altmış indirim. Yani diyorsun ayda iki yüz doksan dokuz liraya. Kahve ne kadardı? dört yüz on lira. İngilizce muhabbet ediyorsun insanlarla. Nasıl? Aşağıdaki linke tıkla. Ayrıntılara ve Cambly'nin indirimine o linkten ulaş. Ha bilirsiniz meşhur gazeteci Ümit Zileli. Tıklattım ona da. Önce çekinceleri vardı. Peki sonra ne oldu Ümit? Ümit sen yurt dışında ne kadar kaldın ya?
on yılı buldu herhalde.
Hep İngilizce mi konuştun?
Evet.
Peki bir şey soracağım.
Niye? Hı.
Şimdi İngilizce nasıl? Kaç yıldır konuşmuyorsun?
E, bayağı.
E, hiç yıllardır pratik yapmadın mı?
Hayır.
Peki ilginç bir şey denemeye var mısın? Bakalım sen İngilizce konuşabiliyor musun?
E, en azından deneyelim, ben de göreyim kendimi yani.
E hadi bakalım.
My name is Ümit. This means hall. What's your name?
My name is Denise.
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 Denise. We are trying right now. I don't Um, remember the uh, words.
Yeah, you and all my other students say the same thing.
<laughs> Same thing, right?
Not unusual. It's part of the process. You're not gonna remember.
Exactly. That is that is the, uh, because the practice.
Gördünüz mü? Şimdi ekran başından ayrılamıyor. Hi, hello, how are you? Ya Hollanda'dan arkadaş edindi. İşte Cambly bu yüzden var. Ana dili İngilizce olan gerçek eğitmenlerle sabah sekizde gece saat üçte fark etmiyor. O kahve parasını bu sefer çocuğun için ver. Aynı indirim Cambly Kids'te de geçerli. Ona özel öğretmenler, eğlenceli dersler, artan özgüven. Bu iyiliği yap kendine ve çocuğuna. Kod Murat B F yirmi beş. Çocuklar için Murat B F yirmi beş Kids. Bir bak bakalım uyacak mı sana? Hey siz de buyurun gençler. Eski Türkiye. Şaka maka üç yüz lira alıyormuş amele. Peki o zaman bakalım ne alıyoruz yeni Türkiye'de elimize?
Kalbim sizinle, güç bizimle olsun.
Normalde ekonomiyi nasıl okuruz? Açıklanan verilere, alınan kararlara bakarız. Piyasalarda bu beklentileri alırlar, gerçekleşmeleri satarlar. Yani klasik kural budur. Ama bakmayın siz o televizyonda anlatılanlara. Hani analizler, tahminler. <laughs> Konuştukları yerde kayyum atanan Bloomberg H T kanalı. Muhtemelen kendi aralarında konuşurken yemişim enflasyonu, faizi. Onlar zaten üç aşağı beş yukarı belli. Ama fısıltıyla konuşulanlar bambaşka. Mahkeme koridorları ve siyasi kulisler. Yani size söylemedikleri aslında ekonomiyi. Buyurun ne olur bakın şu grafiğe. Görüyor musunuz, borsa bir anda zıplıyor, adeta coşuyor. Şaka maka işlem hacmi iki yüz altmış milyar lirayla tüm zamanların rekorunu kırıyor. Peki sebep? Kredi notumuzu mu arttırdılar? Milyarlarca dolarlık kaynak mı buldu? Yo, hiçbiri. Tek nedeni ana muhalefet partisi C H P hakkında mahkeme karar verdi. Davayı düşürdü. Ha işte gördünüz mü? Piyasalar siyasetin esiri. Bugün kim tutuklanıyor? Hangi şirketlere kayyum atanıyor? Peki mahkeme ne karar verdi? İktidarın minik ortağı sabah sabah neyi eleştirdi? Adamlar minik falan ama en son demin okudum. Netflix, Amazon falana ekstra vergi koyulsun istemişler. Belki de kurucu önder pahalıya seyretsin diye falandır. Yok fena cezalandırır. Ya hatırlayın bu hafta nasıl başladı? İmamoğlu casus çıktı ve tutuklandı. Yani tekrar tutuklandı. Zaten daha önce iki üç defa daha tutuklanmıştı. Tutuklanmalara doyamadı. Esas Tele bire daha ifade bile alınmadan kayyum atandı. Ulan adam yoldaydı. Peki nedir bunların anlamı? Kuzey Kore ayağa kalk, büyüğün geldi. Getir götürümüzü yapacak yakında, az kaldı. Ama esas anlamı İstanbul Belediyesi'ne kayyum atanacak. Bunu mevcut davalarla yapamazlardı. Terörle falan ilişkilendirseler belki ama Öcalan medyanın dilinden çok rahatsız oluyormuş. Daha da mı rahatsız etsinler adamı? Kıyamadılarsa casus İmamoğlu. Vay anasını. Bazen bilim kurgu karakteri gibi hissediyorum kendimi. Lan bu yaşadıklarımız gerçek mi? Ahan da buraya yazıyor. Sözcü T V'ye, Halk T V'ye de kayyum atanacak. Ha, bunlar yapılmazsa lisansları iptal edilecek. Çarşambanın gelişi misali.
Perşembe günü ne olacağı belli. Ha sonrasında sıra sosyal medyaya gelecek. Yani gençler, ilişkimiz bir yerde bitecek. Veda bile edemeyeceğiz birbirimize. Son bir sigara içmek isterdim sizlerle. Hop, Muratoğlu yasaklandı. Sen daha abone olma. Neyse ya, peki casustan sonra ne oldu? Borsa tekrar başını öne eğdi, geriledi. Var mı ekonomik gerekçesi? Diyorum her şey tamamen ülkede siyasi. Ve borsada esas tehlikeli görünen İş Bankası. Çünkü bence sıraya alındı. Hani vardı ya şu Can Holding olayı. Hop oradan Ciner Holding, Turgay Ciner'e yakalama kararı. Sahi bu Turgay Ciner'in en büyük iş ortağı kimdi? Şişecam. Birlikte iki bin on dokuz yılında şirket kurdular. iki bin yirmi bir yılında Şişecam Ciner'den dört yüz elli milyon dolarlık pay aldı. iki bin yirmi dört yılında kalan payı da iki yüz seksen beş milyon dolara aldı. Bunu yapan Şişecam eski müdürü Ahmet Kırman soruşturmaya alındı. Şişecam kimindi? İş Bankası. Can'dan Ciner'e, Ciner'den Şişe'ye, Şişe'den İş Bankası'na. Lan oğlum nereden biliyorsun konunun İş Bankası'na uzanacağını? Ben demiyorum ki, o söylüyor.
İş Bankası masada, bunu unutmayın. Ve bu İş Bankası evet hazinenin malı olacaktır Allah'ın izniyle. Milletin hazinesine İş Bankası evet yine devredilecektir. Ben buna inanıyorum. Niye? Milletin malı, hazinenin malı. Oraya gidecek ya.
Çok önceden karar aldığı, kafasına koyduğu uygulamaya geçecek. Zaten açık açık bunu defalarca duyurdu. Defalarca.
Ne dedik? İş Bankası'nda Türkiye Cumhuriyeti hazinesine devrini sağlamış olacağız.
Sürpriz yok yani. Peki Murat, adamların elinde üç tane kamu bankası var. İş Bankası'nı ne yapacaklar? Öncelikle banka bankadır. Ama size Şişecam ve İş Bankası'nın sahip olduğu arsa ve gayrimenkulleri saysam oha der inanmazsınız. Lan oğlum resmen küçük bir ülke kurarsın adamların topraklarında. Şöyle söyleyeyim, Karadağ'dan fazla. Öylesine yani. Tabii bu benim ki kendisinin dediğini yapacağına dair olan inancımdan kaynaklanıyor. Yoksa bir duyum, bir şu, bir bu yok bende. Varlık fonuna kadar gideri var kanaatimce. Yoksa öyle C H P davası düşmüş diye İş Bankası'nı tavan falan yapıyorlar ya, ver açığa. Tamam bak, Türkiye'de borsa çok ucuz ama bu ucuz kalmayacağı anlamına gelmiyor. Hangi şirket krizden sağ salim çıkacak? Hangisine kayyum atanacak? Hangisine ceza kesilecek? Riske değer mi? Ha bir de fon sahtekarlıkları var küçük şirketlerde. Ne yapıyorlar? on on beş kişilik gruplar önce bir kapalı fon kuruyorlar. İçine abuk sabuk hisseler alıp ona on beşe yüze katlıyorlar. on liralık hisse beş yüz liraya çıkıyor. Sonra S P K'ya başvuruyorlar, izin alıp fonu halka açıyorlar. Yeni yatırımcılar sisteme gelirken bu kurucu arkadaşlar kendi paylarını satıp ellerini yıkayıp çıkıyorlar. Yani kurt kuzuyu yiyor, S P K seyrediyor. Budur bazı fonların meali ve borsamızın hali. Ya yazık değil mi? Lan siyasete bakarken diğer yanda çökme ve sahtekarlık. Nerede ekonomi, nerede serbest piyasa? E hadi çık yorumlasana. Hala aklıma takılan bir şey var. Ruslar o Efes Pilsen'in Rusya'daki fabrikalarına çöktü ya. Borsadan hissesini alıp ortağı olduğum bu şirketin durumunu bilen var mı? Yok. Devlet ne yapıyor?
Yok. Yemişim böyle hikayeyi. Ya ekonomi yönetimi? Hani Merkez Bankası bir ara bağımsızcılık oynuyordu. Geçeceksin o işleri. Bakın faizler beklenildiği gibi yüz baz puan düşürüldü. Merkez Bankası açıklama yayınladı. Diyor ki enflasyon eğilimi yükseldi. Dezenflasyon, yani enflasyonun azalması yavaşladı. Riskler belirginleşti. Lan tek bir olumlu satır yok ki açıklamada. E güzel kardeşim, o zaman faizi niye düşürdünüz? Ha, bence yüz puan diyor, ne yapalım? Ha bir de soruyorum ha. Aslında normal şartlarda faizi sabit tutup düşürmeyeceklerdi. Metinden bu anlaşılıyor. Açıklama da ona göre yazıldı ve hazırlandı. Hop dediğim gibi son anda bir telefon geldi. Faizler indirildi ama vakit yoktu, açıklama aynı kaldı. Nasıl çözdüm lan olayı? Yok ki başka mantığı. Sonuçta durum ne? Ben size söyleyeyim. Bakın Türk lirasının cazibesi kalmadı. Hiçbir şey öyle fazla gelir getirmediği için bu aralar çirkinlik yarışmasını önde götürüyorlar o kadar. Bankaya gidiyorsun, aylık mevduatı soruyorsun, kırk iki kırk üç. E bunun yüzde on yedi buçuk stopajı var. Hesaplıyorsun, ayda yüzde iki nokta dokuz getiri yapar. Enflasyon hem de istatistik kurumunun açıklamasıyla yüzde üç virgül yirmi üç geldi. Bunun anlamı neydi? Mevduat yatırımcısı artık reel olarak kayıpta. Ve bu mevduat faizleri daha da düşecek. Ya bu bildiğimiz nasıl ekonomisi değil mi? Ya o stopaj adam akıllı indirilecek ya da para Türk lirasından yavaş yavaş ya da hızlıca kaçacak. Bunun anlamı bazı şeylerin geliyor zamanı. Ya sıkı para politikası falan deyip atıp tutuyor Merkez Bankası ama ne açıkladılar geçen hafta?
Türkiye yüzyılında yüzyılın konut projesini hayata geçiriyor. beş yüz bin sosyal konut seferberliğimizi başlatıyoruz.
Yüzyılın konut projesi. Sizce nedir onun maliyeti? Arsa bedelleri olmadığı halde bir buçuk trilyon liraya çıkacak. Kalem kalem hesapladım valla. Yani yaklaşık otuz altı milyar dolar harcanacak. Bu kamu bütçesi ve borçlanma açısından çok ciddi bir yük demek. Çünkü yatırım falan da değil. Bu para geri dönmeyecek. Bir şey üretmeyecek. Ev yapılacak, insanlar oturacak. Ama mutlaka şunu söylemeliyim. Eğer adamların istedikleri koşulları taşıyorsanız mutlaka ama mutlaka gidip başvurunuzu yapın. Çünkü alınanın zarar etmeyeceği aşikar. Bildiğin iskontolu satıyorlar. Yani kesin kar. Yatırım tavsiyesidir. Şansınızı deneyin. Çıkarsa gelip bana teşekkür edin. Ama olay makarnadan, kömürden konuta eve kadar döndüyse oyları bayağı bir düşmüş herhalde. Hazır konut demişken bu el değiştiren satılan konut sayısı rekorlar kırmaya devam edecek. Hele Aralık ayında sonra kesilecek. Ya böylesine bir konut seferberliği yapıyorken devlet ve de her kesimin geliri azalıyorken Konut fiyatlarının uçup kaçmayacağı, çok artmayacağı bir aşikar. Ama bir aşikar, iki aşikar değil. Yani şu aralar konut alınır mı düşünürüm ama konut videosu çekmiştim orada. Ama o beş yüz bin eve illa başvururum. İşte bu ahval ve şerait içinde dahi dolar ne olur derseniz, evet faizler getirmiyor ama artmayacağı da aşikar. Çünkü fanusun içinde dalga olmuyormuş. Yine de sırf hareketlenmesin diye cayır cayır dolar yakıyorlar. Rezervlerden harcıyorlar. Ama daha çok paraları var. Çok yüksek maliyetlerle topladılar ama ceplerinden de vermeyecekler ki. Geçen hafta yedi sekiz milyar dolarlık bir satış yaptılar ama C H P'nin olayı vardı, hani dava. Kayyum korkusuyla insanlar dolar aldı kasaya. Son iki ayda yapılan satış yaklaşık yirmi milyar dolar diyorlar. Ama rezervler düşmüyor çünkü altın fiyatları arttı, o dengeledi. Şimdi altın yüzde on, yüzde on iki sildi. Perşembe günü açıklanacak, bak gör rezervi. Yahu bizim hazine değil mi dünyada iki tane altınla borçlanan devletten biri? Üzümlü kek lan bunlar. Arasan bulamazsın böylelerini. Ayrıca bunu zaten daha önce defalarca denediler. Hep doları tutmaya çalıştılar. altı lirada, on üç lirada, on sekiz lirada. Mantıkları fazla basit değil mi? Kur artmazsa enflasyon düşer. Oh bu muymuş? Lan git. E, kuru tutuyorsunuz, enflasyon düşmüyor işte. Düşecek. Yahu kurun üstüne bastıkça ekonomi gömülüyor, farkında değil misiniz? Faizi artırıp enflasyonu düşüremiyorsan belirli bir süre sonra faizi enflasyonun sebebi yaparsın. İlaç almak gibi düşün. Bir ilaç bir hafta alınır, iki hafta alınır. Sen bir yıl boyunca alırsan hastalığının sebebi ilaçtır. Ama bugün dolar euro aldın, getirisi ne olur? Enflasyonu tutmak için dediğim gibi iyice yavaşlattın. Artık dizginleri sıktıkça sıkıyorlar. Yaz aylarında bundan iki üç ay kadar önce yüzde iki artmasına izin veriyorlardı. Sonra bir buçuklara falan indi ama bugünlerde doların artış hızı ayda yüzde birin de altında. Enflasyon üç yirmi üç, dolar artışı yüzde bir bile değilse bir para kaybedersin dolar alırsan, iki dolara stres yüklersin, gerersin. Doları tutmaya çalışıyorsan, serbest piyasaya bırakmıyorsan ve o gün geldiğinde o bastırılan kurun nereye gideceğini tahmin bile edemezsin. En uzağa giden ok en fazla gerilmiş yaydan çıkar. Bak insan ilişkilerinde kavgada da böyledir. Gerersin, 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 bir yerde patlar. Uğraşma kadınla. Neyse ben karışmam aile sorunlarınıza. Acaba alçaklara kar yağarken diyorum bu işin sonu için ne düşünüyorlar? Ama tutabilirler ve tutacak. Çünkü başka politikaları yok. Maliye vergi koysun, merkez doları tutsun. Buyurun paşam ekonomi yönetimi. Kahveden adam kaldır, o da böyle yönetir ekonomiyi. Gelelim altına, bu hafta önemli. Ons fiyatı dört bin dört yüzün kıyısından dört binlere kadar geriledi, hatta altına sarktı. Eee bir zahmet ama ya. Böyle bir grafik yok ki. Arkadaş dünyada altın alan herkes hilafsız kârdaydı. E birileri de bu kârı yeterli bulup satacak illa. Bir yavaşla, bir nefesten yiğidim derler adama. Bu hafta da onlar için önemli. Fed'in faiz kararı, Amerika-Çin görüşmesi var ya, Amerikan Merkez Bankası Fed faizleri sıfır virgül yirmi beş düşürecek.
Altına yarar uzun vadede. Sözde Trump'la Xi zirvesi var ya, o kesin anlaşmayla sonuçlanacak. Hatta sonuçlandı bile. Öncesinde heyetler gitti anlaştı. Bunlar da başkan sıfatıyla resim çektirecekler. Hikaye bu. Yani bir sürpriz çıkmayacak. Bunun anlamı altın dalgalanacak da durulacak. Ve sonra tekrar kafasını kaldıracak. Şöyle söyleyeyim. Çin'in ticaret fazlası bu yıl bir nokta iki trilyon doları aşacak. O parayla sizce dolar veya Amerikan tahvili mi alacak? Ha, Trump toplantıda tahvil satmaya çalışacak illa ama Çin terli. Terli terli yemez Trump'ın yemini. E peki euro mu alacak? Parayı ne yapacak? Yok, onu da yapmaz, aklına gelmesin. Mecburen bir kısmıyla, bir kısmı dediğimde yüzlerce milyar dolar falan tekrar altın alacak. Ve kripto paralara gelirsek Bitcoin'de sabır çekirge. Sabreden derviş sabrede sabrede gebermiş misali bekliyorum ama düşecek illa. Nasıl? Beğendiniz mi yeni adımımı? Bitcoin tutan dart aldım sizlere. Büyük prodüksiyon peşindeydim. Haftaya da arkayı değiştiriyorum kısmetse. Şaka maka sponsor da kalmadı ortada. Ama ben görev adamıyım burada. Yani Bitcoin için hayat aceleye gelmez kardeş. Bekle. Bak planlarım tutarsa zengin olacağız hep birlikte. Bir de sizlere sonraki videomda anlatacaklarım var. S and P beş yüz rekor zirvede. Nasdaq rekor zirvede. Russell iki bin rekor zirvede. Nikkei iki yüz yirmi beş rekor zirvede. F T S E rekor zirvede. Bovespa, Stoxx altı yüz Europe, M S C I All World. Ulan bu M S C I dediğimiz gelişen ülkeler, bizim de bulunduğumuz endeksi, o da rekor zirvede. Lan bizim borsa nerede? Yerin dibinde. Niye ki ne? İşte siyaset böyle yapar ekonomiyi. Kendiyle beraber yerin altına çeker. Ama ben dünya borsalarının çökeceğine dair de bazı teorilere sahibim. Acayip kehanetlerim var, anlatacağım. Gümüş, bakır, paladyuma falan da değineceğim. E ben sana döneceğim. Amerika'dan hisse alınır mı, alınırsa hangi sektörler? Petrol düşecek ama neden? E bırak, hepsi bende. Ama perşembe akşamı Remzi abiyle canlı yayınımız var. Adamın kulakları bu kadar. Bildiğin kulislerin efendisi. Acaba kulislerde konuşulanlar neler? Hepsini duyuyor kendisi. Ha sonrasında işte solo yayında değişik bir formatla burada. Abone ol sekmesini tıklarken sen aşağıda kendine bir iyilik yap, şu Cambly'e de bir bak. Kahve parasına muhabbet et dünyayla. Çocuğuna da bir kahve ısmarla. Geçeceksin o ben İngilizce bilmiyorum ki'leri. Biz biliyoruz da mı konuşuyoruz? Bak bir saattir anlatıyoruz. Ben size inanmayı seçtim. Kalbimi size, ben size verdim. Yani kalbim sizinle, güç bizimle olsun.
Kalbim sizinle, güç bizimle olsun.